Bir kere sahneye çok yakışıyor. Çok güzel bir kız ve çok da leziz, çok da...
Kız değil, anneyim ben. 32.
Anne misin?
Anneyim.
Kaç yaşındasın?
32'ye gireceğim inşallah.
32 yaşındasın.
Evet, oğlum şu anda size...
Annesi. Seyrediyor.
Orada Furkan.
Nerede? Oğlum gel, gel Furkan'cığım.
Gel Furkan, bir gel sen de buraya. Gel bakalım.
Size...
O senin oğlun mu?
Evet.
Benden not alamayacaksın o zaman.
Neden?
Ben 34 yaşıma gidiyorum, anne olamadım. Sen nasıl 32 yaşında anne oldun be?
İnşallah siz de evlenince çifter çifter, çifter çifter arka arkaya.
Ha ne öyle be, evlenince o yapıyorsun bu.
<laughs>
Kısmet. İnşallah Allah nasip ederse tabii ki.
İnşallah nasip.
İnşallah. Şimdi Furkan resimler çizmiş Furkan.
Çıkabilecek misin anneciğim? Evet, hediye yapmış size Furkancığım.
Jüri üyelerimize bir ver bakalım. Her bir jüri üyemize ayrı ayrı resimleri var Furkan'ın. Bu arada Armağan'cığım sen yorumlarına devam edebilirsin.
Furkancığım büyüklerin elini öp. Elini öp anneciğim.
Şimdi kimse elini öpme, bir tek benimkini öp de. Ne bu, öleyim diye mi yaptın bunu?
Heyecandan annesi gibi unutkan.
Ölmüş bir astronot.
<laughs> Uzaylı yapmış sizi.
Uzayda, ben uzaylı gibi geliyorum sana. Ne? Bir dakika. Şimdi, ne? Şimdi ben uzaylı gibi mi geliyorum sana?
Ha?
Niye beni böyle yaptın bana resim?
Sizi yapmadım da bir astronotu yaptım.
Bana niye verdin astronotu?
Öyle hoşuna gitti.
Öyle geldi.
Öyle yani. Sizinki, bak Bülent Hanım'ınki çiçek. Orhan abininki ay yıldız. Sizinki?
Ülkeler arası.
Nehir var böyle ağaç.
Nehir, böcek, çiçek. Ben ölmüş astronot. Buyurun.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Ama onun saf düşünceleri, duyguları.
Aferin Furkan. Gel bir de annenin anneler gününü kutla bakalım. Oo. Gel gel gitme.
Bebeğim.
Gel.
Nereye gidiyorsun?
Birazdan gidersin gel.
Utangaç biraz Furkan.
Armağan'cığım senle devam edelim.
Çok teşekkür ediyorum canım. Çok mersi. Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Canım benim, güzelim.
Şarkı biraz giderinden daha aşağıda mı okundu, bana mı öyle geldi zaman zaman? Sanki.
Ağır, ağır olmak hanım.
Evet, evet.
Hayır, biraz taşa taşa okuduğu için öyle gelmiş olabilir.
O yüzden mi öyle geldi?
Evet.
Taşa taşa ama hiç kaçırmadı mezur.
Nasıl, üstüne başına mı?
Üstüne başına.
Üstüne başına.
Öncelikle herhalde basen tarafınızdan kilo vermeniz gerektiğinin son derece farkındasınız. Hani robadan bir elbise giymenize rağmen maşallah arkadan baseniniz hani kaçak gecekondu yapılacak kadar büyük yani.
Şimdi ne yapayım? Allah vermiş şimdi, nasıl saklayayım şimdi ben bunu? Var olan bir şeyi nasıl saklayabilirim yani?
Ama işte hani o zaman hani robadan filan giymemek lazım.
Hani robodan da giysem, babadan da giysem var yani şimdi.
İşte o zaman yememek lazım.
<laughs>
Hani bir süre sonra oraya kaçak gecekondu yapılır yani.
Şimdi Armağan Bey, ben 95 kiloydum.
Şimdi?
Oğlumu doğurduktan sonra ben çok kilo aldım. Feda olsun oğluma, ne yapayım?
Ama işte oğlunuzun yanında bunu söylerseniz çocuk ömrü boyunca kendini suçlu hisseder.
Ne yapayım? <laughs> Evet. Pardon.
Bence söylemeyi.
Evet. Şimdi 25 kiloyu verdim ben.
Doğumdan sonra o zaman tutacaksınız.
Bu 25 kiloyu verdim. Efendim şimdi bir 7 kilo falan bir fazlam var yani benim.
Kaç?
7 kilo. Yani bu 7 kiloyu ben sporla, diyetle atabilirim aslında ama yani
İnşallah. Ne gerek var?
zamanım yok aslında yani şu anda pek.
Nasıl yani?
Yok, zamanım yok. Çok, çok çalışıyorum, ne bileyim.
Çok çalışınca işte daha çok zamanınız olur, yemek aklınıza gelmez.
İşte bilmiyorum.
Aslında.
Seviyorum ya, yemek yemeyi çok seviyorum. Yapmayı çok seviyorum. Yemek yapmayı, yemek yemeyi çok seviyorum.
Ama bir şey söyleyeyim, bu bir tercih, siz rahatsız olmuyorsanız.
Ne yapabilirim? Yani bir de sanatçıların gece hayatı olduğu için yani işten geldikten sonra acıkıyoruz mesela. Değerli hocalarım da bilirler yani eve gittiğimizde.
Bülent Hanım gece asla yemek yemez 8'den sonra.
Hayır, eve gittiğimizde yani işte
Hiç akşam 8 Bülent Hanım ağzını kapatır, bir lokma bir şey.
hayır ben mesela eve gittim.
Ama buradan Zeki'nin oraya gidiliyor.
O ayrı.
Zeki'yle değil mi? <laughs>
Mesela Marmaris büfede yenilen 21 tane çift kaşarlı tost sayılmıyor.
Oh, çok güzel.
O sayılmaz.
Mesela
Kaç tane?
21 tane.
eve gittiğimizde mesela işten sonra dinlendiğimizde şöyle elimizi
Tek yok.
Bu hep abartılı.
ayağımızı uzatırken
Şeddeli konuşuyor.
televizyonun karşısında ne bileyim bir sandviç ya da bir sarma börek varken ne bileyim bir sıcak boyoz. Hocam çok sever kokoreç mesela. Severiz değil mi?
Çok.
Kokoreç.
Ne yemekler yaparsınız?
Yeriz ya.
Ne güzel.
Her şeyi yaparım. Çok da lezzetli yaparım yani. Ne olursa.
Peki soğan koyarsınız yemeklerin içine değil mi?
Rendelerim yani koyarım, soğan koyarım yani isteğe arzuya bağlı.
Rende olmaz. Sıçan diş, sıçan diş soğan.
Dişe gelecek.
Evet.
Nasıl Bülent Hanım?
Sıçan dişi olacak. Ufak kare kare böyle sıçan dişi soğan konur.
İnşallah siz bir gün bize gelin de.
O soğan rendelenmez. Ben köfteye bile soğan koydurmam. Ya rende yaptırmam, acılık verir o soğan.
Güzel.
O sıçan dişi ufak ufak doğranacak içine. O şekilde sakın rende olur mu?
İnşallah siz bir gün bize gelin de misafir olarak.
İnşallah. Nerede oturuyorsunuz İzmir'de?
Saadet ablaya çok yakın oturuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ha, Saadet'i tanıyorsunuz.
Tanıyorum.
Ha, benim çok eski arkadaşım.
Daha önce ismini bahsetmek istemedim. Torpil olmasın diye. Siz sevmiyorsunuz çünkü öyle şeyleri biliyorum ben.
Bak.
Evet. Ha, güzel.
Öyle işte.
Zeytinyağlıyı peki şeker koyar mısınız?
Bülent Hanım bir saniye biz ayrılıyoruz Armağan.
Eyvah.
Siz rahat rahat konuşun. Şuraya da iki tane sandalye koyun. Rahat sohbet.
Vallahi şey gibi oldu. Hanımlar sizin için programı gibi oldu.
Ama çok önemli. Zeytinyağlıya şeker koyar mısınız, koymaz mısınız?
Heh.
Bakla yemeği yaptığım zaman bir tane atılır yani.
Baklaya da konur ve zeytinyağlılara da,
Tabii. Evet.
Hepsine konu.
Bir tane atarız.
hepsine zeytinyağlılara şerbet. Bir kiloya bir kilo pirinci 2 kilo soğan koyacaksın zeytinyağlıya
Yalnız ben
Tamam.
da.
mantının üstünde bol o Isınmış yağı koyunca daha çok seviyorum
Evet.
Ha, kızarmış.
mantının. Onu şimdiden söyleyeyim de.
Onun da biberi ama ne kadar önemlidir.
Bir gün bir yemek programı sunacağım hiç aklıma
Ebru Hanım,
Evet.
gelmezdi. O da oldu bugün.
Ebru Hanım da acaba biliyor mu acaba yakında nasıl biliyor musunuz siz de?
Efendim?
Siz de iyi yapıyor musunuz yemek
Yağ biberli olursa daha iyi.
Ne yemek?
acaba? Evet.
Ben konuşmadım. Benim annem bana var ya bir ıspanak yıkatırdı. Azıcık çamurlu kaldığı zaman kafamda patlardı o ıspanak.
Allah Allah.
Senden benden iyi bilirim ben yemek yapmayı güzelim, sen
Eyvah eyvah.
Ohoho.
merak etme. Bakma böyle şarkıcı türkücü olduğuma sen benim.
Aynen.
Ama Osman Bey,
Mutfağa girdiğim zaman benim diyen hanımdan daha iyi yemek yapabilecek kadar eğitimimi aldım ben. Temizlik, ütü. Sıkıyorsa yapma.
Ne güzel.
Komşuya giderdi. Ev temiz olsun gelince göreceğim diye. Ama Allah razı olsun ki iyi ki her şeyi öğretmiş. Onun anneler günü kutlu olsun.
Ben de kendi annemin, amin.
Allah benim ömrümden alsın, ona nasip etsin.
Ben
Uzun ömürler yaşasın. Hep başımda olsun inşallah.
de kendi
İyi ki öğretmiş.
annemin anneler gününü canı gönülden kutluyorum. Ben de 17 yaşında başladım bu işe.
Aynı.
Annem için başladım.
Hangi işe?
<laughs>
Şarkı söylemeye annem için başladım.
Ha.
Lise 1'e gidiyordum. Annemle babam ayrı olduğu için, bize bakan olmadığı için çok yoksulluk çektik. Yani ben kendimi acındırmak için söylemiyorum bunu ama yeri geldi hani çöpün kenarına torbayla ekmek koyarlar ya, onu yedik. Elektriğimiz, suyumuz kesilirdi. Bakkala borcumuz çok olurdu. Ödeyen olmadığı için. Ben bu işe annem için başladım. Çünkü para kazanmam gerekiyordu, evime bakmam gerekiyordu, evimi geçindirmem gerekiyordu. Lise 1'e gidiyordum. Anneciğimle beraber gidiyorduk. İşe, o kuliste otururdu, ben işime giderdim.
O.
Kuliste ders yapardım. Uykusuz kalırdım çoğu zaman. Yani bu şekilde anneme feda olsun. Kurban olsun bu kızı. Anneme, canım annem. Seni çok seviyorum.
Hoş geldiniz.
Canım.
Evet, Orhan Bey zannediyorum bir şeyler ekleyecekti.
yok, şunu söylemek istedim. Bir zamanların İstanbul'unda İstanbul hanımları çocuklarına bakarmış, fevkalade güzel yemekler yaparmış ve akşam da beyiyle beraber meşk yaparlarmış, ut çalarmış ve şarkı söylermiş.
Evet. <laughs> Evet.
Bu İstanbullu hanımların yapmış oldukları güncel olaylarmış ve bunu anlatan bir Avrupalı gezgin şöyle de söylüyor. Türk hanımları Avrupalılardan daha güzel. Hele yüzlerindeki o güzel güler yüzlü ifade, o sıcak ifade harika diyor. Ve bunu bir Avrupalı gezgin 1790'larda söylüyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Neticede bizim insanlarımız o kadar çile çekmelerine rağmen yine de aile düzeni içerisinde Beyiyle, çocuklarıyla o mutluluğu yakalamaya çalışıyor ve savaşlar oluyor, buna rağmen yakalamaya çalışıyor ve hayat devam ediyor. Ve bu arada kiloya gelince et vücuda misafirdir. Bu benim dedemden kalma bir sözdür. Biz misafiri severiz. Dolayısıyla böyle de bir yapımız vardır. Şimdi Melis maşallah hükümet gibi hanım derler ya, böyle bir görünümde bu da güzel, sahneye de çok yakışıyor ayrıca. Gerçi biraz zayıflarsa daha iyi olur ama yine de böyle de çok güzel.
Orhan abi zaten misafirin yastık çocuklarını makbul değildir.
İnşallah.
Hani gelip gitmeyen hiç makbul değildir, hiç sevilmez. Şimdi bir hafta, iki hafta, üç hafta, bir ay sonra o misafir insana fenalık getirir.
Ama alışıyor sonra insan misafirle beraber yaşamaya da. Biz böyle bir toplumuz olabilir.
Yok ben evde mesela o kadar misafir sevmem. Ziyaretin kısası makbuldür. Gelecek gidecek.
Ben insanları çok seviyorum ama
Her yerde yazar ya ziyaretin kısası makbuldür diye mesela.
Peki, peki. Şimdi zannediyorum tamamlamış olduk mu Melis'le ilgili yorumlarımızı?
Ben Sayın Erkır, zat-ı halinizden müsait bir ortamda söz hakkı istirham ediyorum.
Estağfurullah. Tabii ki.
Bana bu hakkı vereceğiniz vakit ikaz ediniz lütfen.
Estağfurullah. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Birazdan hemen geleceğiz.
ben söylememiştim fikrimi ama şunu söyleyeyim.
Evet.
Geçen hafta Melis'le ilgili yorumumuzu yapmıştık. Bu hafta yapmak istemiyorum ama şunu söylemek istiyorum sadece. Melis konsantre olduğu zaman Türk sanat musikisinden çok güzel örnekler verecek bir yeterliliğe sahip. Onu görüyorum. Çünkü öyle bir eda, tavır içinde icraatı var. Onun için kutluyorum, başarılar diliyorum.
Peki. Teşekkürler Orhan Bey.
Teşekkür ederim.
Ebru Hanım siz başka bir şey eklemek istemiyorsunuz. Bitti. Armağancığım bitti. Bülent Hanım zaten yapmıştı yorumunu. Aday numaranı bir kez daha tekrarlar mısın?
106.
106 Melis'in aday numarası. Eğer destekliyorsanız cep telefonlarınıza 106 yazıp 3004'e gönderebilirsiniz. Az sonra Suat'ı izleyeceğiz. Onun da hatları halen açık. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.